Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli dostlar, İmam Buhari ve İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde, yani sahihaynda, aynı zamanda Ebu Davud ve İmam Tirmizi rahmetullahi aleyhimanın sünenlerinde yer alan çokça duyduğumuz, işittiğimiz meşhur bir hadis-i şerifle bugün birlikteyiz. Bu hadis-i şerifimiz Temim Eddari radıyallahu anh'tan naklediliyor. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdular. An Temimin Eddariyi ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kal, Eddinun nasiha. Din nasihattir buyurdular. Kulna limen kal. Etrafında biz e, Allah Resulü Aleyhisselam'a din nasihattir, kimin için nasihattir ey Allah'ın Resulü diye sorduk. Gal, o da buyurdular ki lillahi ve li kitabihi ve li rasulihi ve li eimmetil müslimine ve ammetihim. Allah için, kitabı için, peygamberi için, Müslümanların önderleri, idarecileri için ve bütün Müslümanlar için din nasihattir buyurdular. Evet, Temim Eddari radıyallahu anh, Ebu Rukayye künyesiyle tanınan, İslam ile şereflenmeden önce Hristiyanlığa mensup bir kimseydi, Hristiyan bir kimseydi. Hicretin dokuzuncu yılında Müslüman olmuştur. Efendimiz Aleyhisselam'ın mescidinde ilk kandili yakan kişi Temim Eddari radıyallahu anh'tır. Ee, ilk kıssa anlatan kişinin de Temim Eddari radıyallahu anh olduğu e, nakledilmektedir. Efendimiz Aleyhisselam'ın da kendisine bu mescidi aydınlattığın gibi Cenab-ı Hak da seni bu dünyada ahirette aydınlatsın diye dua buyurduğu bir sahabe efendimizdir. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin inşallah. Evet, şimdi hadis-i şerifimizin metninde, metninde ana mefhum, ana merkez kavram olarak nasihat kelimesini görüyoruz. Türkçemizde nasihat kelimesi Arapçadaki karşılığından biraz daha daralarak bize geçmiş. Bizde nasihat işte öğüt, öğüt vermek, iyi ve hayırlı işlere davet etmek, kötülüklerden alıkoymak, bir işi sadece Allah rızası için yapmak, yırtık olan elbiseyi güzelce dikmek, balı mumundan süzüp arındırmak gibi çok geniş bir mana çerçevesinden sadece öğüt vermek kısmıyla bize Türkçemize geçmiş değerli dostlar. O yüzden biz din nasihattir deyince din öğüt vermektir şeklinde bu saydığımız manaların bir başlığını, bir kısmın, bir kısmını alarak hadis-i şerifi anlamaya çalışıyoruz. Bu hadis-i şerifin anlamını, anlam dünyasını daraltmak anlamına geliyor. Çünkü nasihat kelimesinde evet öğüt vermek vardır. Bununla beraber iyi ve hayırlı işlere davet etmek anlamı vardır. Kötülüklerden alıkoymak anlamı vardır. Samimiyet anlamı vardır. İhlas, yani bir işi sadece Allah için yapma Celle Celaluhu manası vardır. Efendim, nasihat edilen kimse açısından haz veren bir şey olmalı. Efendim, bu manada nasihat edilen kimsenin düzelmesi uğruna nasihat edenin içine düştüğü gayret, hani elbisenin söküğünü dikmek için siz bir gayret gösterirsiniz, elbisenin söküğü dikilmiş olur. Sizin e, adımınız, sizin niyetiniz mukabilinde bu eksiklik giderilir. Nasihatte de böyle bir anlam genişliği söz konusudur. Evet, hadis-i şerifimiz dinin direği ve dini ayakta tutan şey nasihattir. Ana merkezde bu mesaj vardır. Yani öyle ki neredeyse nasihat din ile aynı manada kullanılmış gibidir. Eddin en nasiha. Yani din neredeyse nasihate denktir ifadesini hissediyoruz bu hadis-i şerifte. E, tabii burada hemen şunu ifade edelim. Efendimiz Aleyhisselam'ın eddinu en nasiha, iki kelime. Din nasihattir. Ama neredeyse bütün İslam'ın prensiplerini, güzelliklerini içerisine alacak, kucaklayacak bir anlam, mana genişliği görüyoruz. Malumunuz buna biz Efendimiz Aleyhisselam'ın cevami'ül kelim oluşu, yani çok az söz ile büyük, derin manalar kastedebilme özelliği diyoruz. Burada Efendimiz Aleyhisselam'ın biz Müslümanlara efendim görev ve sorumluluk bilincimizi hatırlattığına da şahit oluyoruz değerli dostlar. Evet, eddinun nasiha buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Kimin için ya Resulallah? Allah için nasihattir. İlk olarak Allah için dinin nasihat olması ne demektir? Bu biraz önce naklettiğimiz anlam genişliği çerçevesinde düşünecek olursak, öncelikle Allah için dinin nasihat olması, Cenab-ı Hakk'a iman ederek ona hiçbir şeyi ortak koşmamak anlamına gelir. Sıfatları hususunda sapıklığa düşmemek anlamına gelir. Mesela duyuyoruz, efendim işte Cenab-ı Hakk'ın Şafi ismi şerifi var. Cenab-ı Hakk'ın El-Kavi ismi var, El-Metin ismi var, Cebbar ismi var, Zülcelal ve İkram var. Bu gibi isimlerini veya sıfatlarını bir, bir kısım, bir kesim insanlar Taaddüdü kudema diyorlar. Yani her birine Rabbimizin isim ve sıfatlarına ilahlık atfederek, hani Kabe-i Muazzama'yı düşünelim. O Kabe'nin içerisindeki putların bir kısmından şifa istiyorlardı. İşte bir kısmından başka aileleriyle istekleri, bir kısmından ticaretle, bir kısmından tabiat olaylarıyla istekleri vardı. Rabbimizin isim ve sıfatlarını ondan ayrı düşünerek böyle birçok ilah, birçok tanrıya dönüştürenler var. Bu son derece yanlıştır. Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları zatının aynısıdır. Yani bizim ehl-i sünnet inancında ne ayrısıdır ne gayrısıdır genel manada kabul edilir. Bizim sufiler, dervişler der ki Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları Cenab-ı Hakk'ın zatının aynısıdır. Efendim bu konuda herhangi bir sapıklığa, sapkınlığa düşmemek gerekir. Dinin Allahu Teala için nasihat olması bu demektir. Ee, devamında onu bütün kemal ve celal sıfatlarıyla vasıflandırmak demektir. Hani e, ayet-i kerimede okuyoruz ya, Estağfirullah min şerril e, minel cinneti ve nas diyoruz. E, Nas suremizde hayır ve şer namına insandan, cinlerden ne gelirse gelsin, bütün bunların hepsinin takdirinde, kökeninde Rabbimizin tecellileri vardır. Cemal tecellileri vardır, celal tecellileri vardır. Bazen e, hayır namına, bazen şer namına, bazen şermiş gibi görünen hayırlar namına veya hayır gibi görünen şerler namına bu imtihan dünyasında başımıza bazı olaylar, bazı süreçler gelebilir. Bütün bunların hepsinin Cenab-ı Hak'tan olduğunu bilmektir. Dinin Allah için nasihat oluşu. Cenab-ı Hakk'ı bütün noksan sıfatlardan münezzeh tutmak, ona tam teslimiyetle itaat edip isyan etmekten uzak olmak, Allah için sevmek, Allah için düşmanlarına, Allah'ın düşmanlarına Allah için düşmanlık etmek, ona itaat edeni sevip isyan edene karşı mücadele etmek, kafirlere karşı cihad etmek, nimetlerini itiraf etmek ve şükretmek, daima ona karşı samimi ve ihlaslı olmak, insanları bütün bu sayılan özellikleri yaşamaya davet etmek, teşvik etmek. Yani iyiliği emir, kötülükten alıkoymak. Şimdi bütün bunları bir arada düşündüğümüz zaman şöyle bir toplu netice elde ediyoruz. Dinin Cenab-ı Hak için nasihat olması demek, öncelikle imanla ilgili konuları yerli yerince efendim e, gerektiği şekliyle gönlümüze, zihnimize yerleştirmek ve bu iman boyutunu hemen hiç vakit kaybetmeden tatbikata dönüştürüp amel etmek demektir. Yoksa birçok ayet-i kerimede olduğu gibi, ki bunlardan birisi Ankebut suresinin ikinci ayet-i kerimesidir.
Rabbimiz buyuruyorlar ki, insanlar inandık demekle imtihandan geçirilmeden bırakılacaklarını mı sandılar? Yani bu imtihan dünyasında Rabbimizi layık olduğu şekilde tanıyabilmek, dinin Rabbimiz için nasihat olması anlamına geliyor. Peki hadis-i şerifin devamında dinin Cenab-ı Hakk'ın kitabı için nasihat olduğu ifade edilmişti. Burada yine bir iman boyutu var. Kur'an-ı Kerim'in Cenab-ı Hakk'ın kelamı olduğu, Allah-u Teala tarafından gönderildiği ve yine onun tarafından korunacağı, kul sözlerinden hiçbirinin ona benzemediği, kullardan hiçbirinin onun bir benzerini getiremeyeceği gerçeklerini kabul etmek, dinin Allah'ın kitabı için nasihat olması demektir. Kur'an-ı Kerim'deki inanç esaslarını bütünüyle kabul etmek, efendim ona hiçbir şeyi ilave etmemek veya hiçbir şeyi eksiltmemek de dinin Allah'ın kitabı için nasihat oluşunu ifade etmektedir. Ayrıca Kur'an-ı Kerim okumak, onu ezberlemek, onunla ilim ve irfan hazineleri kazanmak adına manevi temizlik ve gönül saflığı elde etmeye çalışmak da dinin Cenab-ı Hakk'ın kitabı için nasihat olduğu anlamına gelmektedir. Evet, Kur'an-ı Kerim'i Müslüman nesillere öğretmek, onun korunması konusunda onlara sorumluluklarını hatırlatmak, ona dil uzatanlara karşı Kur'an-ı Kerim'i müdafaa görevini yerine getirmek elbette ki her Müslümanın görevidir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam buyurmuşlar ki, "Hayrukum men teallemel Kur'ane ve allemehu." Sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i öğrenen ve öğreteninizdir buyurmuşlar. Burada kısaca şu hususa değinelim. Kur'an-ı Kerim'i okurken manalarını düşünerek, ayet-i kerimelerin mahiyetini anlayarak, anlamaya çalışarak okumak gerekir. Ee, bunlar Kur'an'ı düşünmezler mi? Yoksa kalpleri kilitli midir anlamındaki Muhammed Suresinin yirmi dördüncü ayet-i kerimesine bu yönüyle muhatap olmamak gerekir kardeşlerim. Evet, Kur'an-ı Kerim'de ilim ve sadece entelektüel boyutta, yani hakkında bilgi öğreneceğimiz ve öylece zihnimizde, gönlümüzde kalacak ilahi bir kitap değildir. Ee, Kur'an-ı Kerim'in de öğrendiğimiz bilgileriyle amel etmemiz yine Kur'an-ı Kerim'in e, dinin Kur'an-ı Kerim için nasihat oluşu anlamına gelmektedir. Efendimiz Aleyhisselam için de, onun Resulü için de nasihattir buyurmuştu Efendimiz Aleyhisselam. Evet, Efendimiz Aleyhisselam'a iman etmek, onu sevip itaat etmek, Cenab-ı Hakk'ı sevip itaat, onu sevip itaat etmeyi Cenab-ı Hakk'ı sevip itaat etmek gibi görmek. Ali İmran suremizin otuz birinci ayet-i kerimesinde de ki ey Muhammed Aleyhisselam, Allah'ı seviyorsanız bana uyun, Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın buyuruluyor. Nisa suresinin sekseninci ayet-i kerimesinde peygambere itaat eden Allah'a itaat etmiş buyruluyor.
Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam'ın peygamberliğini tasdik etmek, onun getirdiklerinin tümüne iman etmek, onun emir ve yasaklarına boyun eğmek, ona düşman olana düşman, dost olana dost olmak, onu her an yüceltmek, hakkını en yüce kabul etmek, yolunu canlı tutup sünnetini yaşamak, bidat ve bidatçilerden kaçınmak, yani dinimizin Peygamber Aleyhisselam'a iman ve onun yolunu takip etmekle ilgili bütün emirlerini yerine getirmek, dinin Peygamber Aleyhisselam için nasihat olması anlamına geliyor. Hadis-i şerifimizin metninde iki başlığımız var. Bunları da ana hatlarıyla dile getirip sohbetimizi bitirelim. Dinin müminlerin yöneticileri için nasihat oluşundan bahsetti Efendimiz Aleyhisselam. Nisa suresinde elli dokuzuncu ayet-i kerimede ey iman edenler, Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin ve sizden olan buyruk sahibi yöneticilere itaat edin buyruluyor. İşte bu ifadede bizim içimizden çıkan, bize iyiliği emreden, kötülükten alıkoyan, Müslümanların dertleriyle dertlenen, kendisine hak adına yapılan uyarılara kulak veren, adaleti tesis için çalışan yöneticilere itaat emrediliyor. O zaman Efendimiz Aleyhisselam'ın yolunu takip eden, Kur'an-ı Kerim'e efendim hürmet eden, onun emir ve yasaklarını hayata aktarmaya çalışan idarecilere itaat de Kur'an-ı Kerim'in bir emri. Bunu inşallah sonraki sohbetimde biraz daha detaylandıralım. Bir de Müslümanlar için efendim dinin nasihat olması vardı. Şimdi Müslümanların hepsi için buyuruyor Efendimiz. İster çocuk, ister genç, ister erkek, ister kadın, ister zengin, ister fakir, ister alim, ister cahil fark etmez. Din nedir? Örneğin saygıyı, sevgiyi, şefkati, merhameti, kendisi için istediğini başkası için istemeyi, dünyaya ve ahirete dair güzellikleri elde edebilmek için çaba gayret göstermek. Bunun içerisine komşuluk, akrabalık ilişkileri, işte camide cemaat oluyoruz, okulda öğrenci öğretmen oluyoruz. Bütün ilişkilerimizde dinimiz belirleyici olursa, onun emir ve yasakları geçerli olursa din bizim için bir nasihat olur, bir sığınak kapısı olur, bir yol gösterici olur. Dünyamızı, ahiretimizi aydınlatacak, aydınlatacak bir vesile olur. Cenab-ı Hak bu meşhur hadisi şeriften layık olduğu şekilde istifade edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak şu anda Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, dünyanın dört bir tarafında mazlum ve mağdur olan kardeşlerimizi mansur ve muzaffer eylesin. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Cenab-ı Hak bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.